Eda Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Eda Tunçbilek olarak e, sizi tanıyoruz. Tanımayanlar için, bizi izleyecek olanlar için Eda Tunçbilek kimdir? Kısaca bahsetmenizi isteyeceğim.
Tabii ki. iki Aralık yetmiş sekiz Konya Ereğli doğumluyum.
Hı hı.
Ee, seksen sekizden beri İstanbul'dayız ailemle. Diş hekimiyim. Böyle.
Bu şekilde.
<laughs>
Diş hekimliğine devam ediyor, değil mi?
Evet, ediyor, ediyor.
Eda Tunçbilek reel hayatında nasıl biridir? Esprili, sı- sıcakkanlı, soğuk, insanlarla ilişkisi vesaire.
Her, her, her şey var.
Her şey var mı? Duruma göre herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Olayın size e, e, yansıyan durumuna göre.
Ay, ay, evet.
Ne zamandan beri yazıyorsunuz? Yazmaya ne zaman başlamıştınız?
Ee, ciddi anlamda e, zaten bu kitap için söyleyeceğim.
Ciddi anlamda böyle. Evet.
Ee, Aralık başı. Ee, yani altyapısı çok da hani direkt yazmaya başlamamı sorduğunuz için bir yıl öncesi bir böyle elime alış, bırakış, e, Aralık başında da bir fiil, gece gündüz ama çalışma.
Hı hı. Hı hı. Harika. Yani üniversite dönemlerinde veya lise dönemlerinde böyle yazdığınız durumlar oluyor muydu?
Hmm, evet. Ee, yok yani hani yazmam söylenip de ben elime alamıyordum yani öyle yaz yaz.
Kend- Kendinizi ne zaman keşfettiniz?
<laughs> Ya şöyle aslında benim e, ablam çok iyi bir okuyucu.
Hı hı.
E, o benim bana hep böyle güzel e, albenili defterler, kalemler alırdı. Hep yazman gerekiyor senin derdi. Hep bir işlemişti bana yani. E, ama hani şey yapmadım böyle e, geçip. En son bir eğitim almıştım. İşte hocam biraz bir şey yazdırmıştı. <clears throat> Ondan sonra bunun ödev ver, ödev gibi yani devamı gelmeli demişti yani şey net bir şekilde.
Hı hı.
Bu sefer böyle ona mahcup olmayayım diye biraz böyle ödev gibi aldım yani aslında. Hani "A ben bir kitap yazayım" değil de <laughs> öyle bir şey.
Anladım. Harika. Ee, peki bizde yayımlanan e, bir eseriniz mevcut. Kar Baykuşu.
Evet, evet.
E, bu eseri ne zaman kitaplaştırmaya karar verdiniz?
E, dediğim gibi e, zaten hocamın orada gördüğü şey zaten bir workshop bölüm bölümdü. Yazarlık kısa bir kısmıydı. Yani ben yazarlık kursuna gitmemiştim. E, içinde ekonomi, finans, tarih böyle bir şey komplike bir eğitimdi.
Hı hı.
Bir bölümü yazarlıktı. E, orada hani e, böyle Yani bitmeli, kitap olmalı dediği zaman, yani o zaman evet ben bunu tamamlamalıyım. Ondan sonra da madem hani bunu e, ortaya çıkaracağım, yani kitap şeklinde bunu el aldım, bu şeyi her, her aşamasını böyle ol, olduğu kadar.
Hı hı.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık, kaleminize sağlık. Peki bu Kar Baykuşu'nu bir okur okuduğunda e, ona kazandırabileceğiniz e, hisler, düşünceler ne olabilir?
Hı hı. Hı hı. Ee, yani şimdi bu biraz hani şey gibi geliyor bana, e, ben biliyorum ona öğretmek gibi değil yani de e, ruhun buluştuğu, hani o arayan kişiyle buluşursak zaten hani onda da aç-, bir şeyler, e, çiçeklenecek yani.
Hı hı. Evet.
E, öyle yoksa, hani rafta kalır yani. Hani ona hitap etmesi lazım. Onu ben bilemiyorum yani. Kime edecek? E, onu bilmiyorum.
Peki ne anlatıyor Kar Baykuşu?
E, <laughs>
Kısaca bahsedebilir miyiz?
Tabii, e, aslında e, yani hani sizler profesyonelsiniz tabii. Ben sadece duyumlarımla, yani yazar bilmediğini yazamazmış ya, görmediğini, bir yaşamadığını. E, tabii ki çok ben <laughs> e, bu zamana kadarki e, böyle e, yaşanmışlıkların e, getirdiği bir birisi var yani. Bunun üstünden ve kurgu illaki var tabii, kurgu. Böyle bir şey.
Böyle bir şey. Yani e, Kar Baykuşu'nun aslında teması biraz da yazarın kendi hissiyatı, değil mi? Düşüncesi ve kurgu dahilinde bazı karakterlerin arkasına sığınarak da, değil mi? <laughs> Öyle mi?
Evet.
Sığındığınız bir karakter var mı orada?
Bir
Aslında bu benim ama işte Ahmet Mehmet üzerinden gittim diyebileceğiniz var değil mi?
güzel var. Evet.
Harika.
<laughs>
Yazarların aslında klasik böyle kaçış yöntemidir herhalde. Bir karakterin arkasına sığınmak. Peki sizin esinlendiğiniz konu ya da konular e, ne oldu yazmak için?
Esinlendiğim, ya ben zaten şey, e, yani içsel böyle manevi şeylerden beslenen biri oldum. E, yani bu fazla. Bir de değişik bir e, böyle kafamın hani oradan oraya atlamaları olur mesela. E, o yansıdı illaki çünkü en son okumalarımda da, ama dediğim gibi ben benden çıkan beni yansıtacak yani.
Yani yaşanmışlıklar üzerine kaleme alınan bir eser ve beslendiğiniz konular da tamamen yaşadığınız şeyler o zaman.
<laughs> Evet, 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 evet. E, bir de evet, e, maneviyat, ruhsal güzellikler, o tarz. Yani.
Onları da besleyen yaşanmışlıklardır değil mi?
E, tabii, evet, evet.
Harika.
Peki bu e, Kar Baykuşu'nu neden kitaplaştırma ihtiyacı hissettiniz? Yani bir köşede kalabilirdi kimseye duyurmadan.
Hı hı. Evet. E, onda işte dediğim gibi e, teşekkür ediyorum. E, hocamın yani katkısı, o demese ben benim bir kitabım olmayacaktı sanıyorum.
Anladım. Eseri yazarken böyle nasıl bir psikoloji içerisindeydiniz? Bunaldığınız, sıkıldığınız oldu mu böyle?
E, hiç gitmedi oluyor. Çok e, e, yani onu diyorum hani üniversiteler vesaire yani çok çalıştık, okuduk her şeyleri ama yaz deyince ondan diyorum birisi yani denemeli gerçekten.
Hiç gitmedi.
Hani bu bu bir de kurgu da hani belki hepsi değerli ama bir araştırmalar bir şeyler belki dökülebiliyordur ama hiç olmayan bir şeyi yaratmak e, tıkıyor. Sonrası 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 olması lazım. Bağlantı bir şey verecek, duygu verecek, bir e, yani karşı tarafa hissettirmeniz gereken şeyler var. Bunlar kolay kolay değil. Bazen daha akıyor, bazen hiç.
Değil mi? Hı hı.
Yani.
Peki yazmak için kendinize ayırdığınız bir vakit veya bir mekan var mıydı belli başlı?
Hı hı.
Yoksa ansızın geldiğinde mi yazıyordunuz?
Evet, yani <clears throat> yok tabii ki e, zaten evimde hani e, başladım ama e, mesela orada da sonra fark ettim işte bazı mekanlar değiştirdiğimde bazı yerlerde çok güzel aktı ya da e, mesela daha duygusal şeyleri yansıtmak tıkı daha zor gidiyor.
Hı hı.
Ama bir akış, kurgu akışına girdiğimde orası gidiyordu. Onları fark ettim. Eee, mekan değişimi önemliymiş yani o önemliymiş.
Değil.
<laughs>
Doğru. Peki sizin eee, hayata karşı, insanlara karşı vesaire genel olarak böyle marjinal düşündüğünüz fikirleriniz oluyor mu?
Hı hı. Evet.
Topluma aykırı diyebileceğimiz ama kendi içinizde doğru olarak kabul ettiğiniz.
Evet. Yani e, pek yani hani böyle ma, <laughs> ma yani hani olduğum hal pek normal olmayabiliyor bazen. <laughs> Yani öyle bir şey.
Olmuyor. Peki bunları kaleme alıyor musunuz? Almaya cesaret edebiliyor musunuz?
Ee, yani evet de, yani o, o yüzeysel geçilmezse biraz e, şey e, yani içine girip okunursa çok çıkıyor.
O fikirleri.
Yani.
Anlayabiliyorum. Peki siz e, hangi tür eserleri okursunuz genelde?
Ben e, çok odaklanamıyorum. E, çok şey e, e, tabii böyle güzel değildir ama e, çok okuyamıyorum.
Sorun yok.
Yani hani film, kitap pek e, olanı söyleyeceğim. Yani çok odak ama tabii ki dönemsel okuyabil, yapabildiğim bir şeyler oldu yani. Hani sonunu getirebildiğim e, çok sayılıdır.
Yani e, çok fazla kitap oku- okumuyorsunuz, okuyamıyorsunuz ama e, bu da güzel bir şey aslında.
Yani evet, evet. Evet.
Yani demek ki okumadan da yazılabiliyormuş, değil mi?
<chuckles> Ya o tabii ki şey, sizlerin takdiri olacak, okurların da. Yani ben gerçekten hani yazmak için yazmadım, ciddi emek verdim ama bu ne kadar edebi olarak ne, ne kadar ne değerde olur onu bilmiyorum.
Bizim için çok değerli bir eser.
<chuckles>
E, değerli gördüğümüz için zaten şu an bunu kitap olarak elimizde tutuyoruz.
<chuckles> Sağ olun. Teşekkür ederim.
E, o yüzden tekrardan yüreğinize sağlık.
Ben, ben teşekkür ediyorum her şey için, her şey için.
Rica ederim. Peki e, kalemini beğendiğiniz böyle yazarlar, kitaplar var mı?
Hı hı.
Cumhuriyet dönemi, önceki
Yani şöyle mesela ben hasta başında radyoda Cemal Safi'nin öldüğünü duyup hastanın üstüne gözyaşlarım akmıştır. Yani hani o böyle şeyler var.
var. Beğendiğiniz yazar var. Kalemini beğendiğiniz. Peki e, böyle yeni çalışmalarınız olacak mı? Düşünüyor musunuz?
Ee, inşallah istiyorum ama daha yönelemedim yani. Ee, inşallah.
Eda Hanım'ı biraz duygusal görüyoruz, değil mi?
<chuckles> Ama o şeyden vurdunuz.
Şiirden mi, şairden mi?
<chuckles> Yani Cemal Safi'yi çok seviyorum.
Sizin için değerli bir anı demek ki.
Evet. Evet.
Çok mu üzüldünüz?
Yani
Sizdeki yeri neydi?
hani dediniz ya şey, size dokunan birisi var mıydı? Yani işte dokunuyordu yani. <chuckles> Dokunabiliyordu. Herkes dokunamadı. Yani ben, tabii çok değerli. Herkes hepsi çok değerli ama aklıma ilk anda gelen o oldu şu an.
Teşekkür ederim.
Ben.
Peki e, eseri yayınladıktan sonra e, tabii yeni bir eser, e, taze bir yazar karşımda.
Evet.
E, ç- ailenizin veya çevrenizin tepkileri size karşı nasıl oldu?
Hı hı.
Mutlu etti mi sizi?
Yok şey, evet yani şöyle tabii ilk aşamada yazabilecek miyim bilmiyordum. Ama biraz ortaya çıkınca paylaştım ailemle.
Hı hı.
Onlar destek tabii. Her, hep destekti. Yani hani ben hatta aynı ortamda olduk, e, şey mesela yaz için bir yere gitmiştik. Ben kendi alanımda kalmam gerektiğini biliyorlardı. Beni, bana anlayış verdi, yani gösterip alan verdiler.
Hı hı.
Yani öyle hep desteklerdi. Evet.
Şu an e, desteğini hissediyorsunuz yani onların.
Evet. Tabii, tabii, tabii. <chuckles>
Güzel. Yazarı motive eder çünkü. E, ailesine ve çevresinin ona destek olması.
Evet, evet, evet.
Bu sadece kitabını satın olarak yani finansal anlamda değil.
Hı hı.
O eseri okuduktan sonra yapacağı eleştiri yazarı gerçekten motive eder.
Hı hı.
E, bunu anlayabiliyorum yani.
Evet.
Değil mi?
Yani zaten hemen ablamı diyorum ya, iyi de okuyucu.
İlk sen okumalısın. <chuckles> Şey, böyle biliyorum ki hani ablam sonuçta olmuş demek için şey yapmayacak. Hani neyse işte o edebi açıdan zaten şey yapacak. Yani e, dediğiniz gibi onların her türlü katkısı var ilerlemem için de. O an anlayış ne gerekiyorsa yaptılar, yaparlar.
Çok güzel. Ee, bu süre zarfında size özellikle destek olduğunu düşündüğünüz isim veya isimler var mı?
Evet. Destek olduğum bu yazma.
Tabii.
Şöyle, e, başlarsam ha, <chuckles> şey, şöyle hani şimdiki e, e, yaşanmışlıklar dedik ya, e, ya beni ben yapan bu duruma getirirken karşıma e, çıkan çok güzel insanlar oldu. E, isim vermem uygunsa ya da isterseniz verebilirim ya da e, yani on, onlar diyeceğim yani. Hani, aha, teşekkür ederim.
Tabii yani selam da söyleyebilirsiniz.
İnşallah birini atlamam o zaman. <chuckles> Erkan Kahraman, Ayşegül Özkaraman,
Evet.
Sanem Zorlutuna, Juno, e, Barbaros Kozan, e, Burak Turna.
Biz de onlara buradan sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz sizin aracılığınızla.
Hı.
Yazarlara sorduğum özel bir soru var. Size de sorayım mı?
Tabii ki.
Tahmin edebiliyor musunuz?
Yok. Yani e, çok dinliyorum. Sizin eski röportajınızda bir tane soru var. O, o sanki.
Aşk size göre.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Aşk size göre, evet.
Gelecek mi dedim. Ve hazırlandım falan.
<laughs>
<chuckles> Evet, çok doğru.
Ya e, yazarların hayata e, çok daha detaylı ve farklı şekilde baktıklarını düşünüyorum ben aslında.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Bundan dolayı bu konuda benim için biraz özel. Aslında insanlık için özel, insan için özel.
Evet.
E, bu yüzden de sizin düşüncenizi ve fikrinizi merak ederek aşk size göre neyi ifade ediyor?
Evet, teşekkür. Yani şu an bile e, Sibel Hanım, işte onları atlamayayım ne olur ne olur. Demet Hanım, Sima Nur Hanım, Sibel Hanım. E, çok çok katkıları var yayın evinizden kitabıma. E, dost, dostluk ayrı, iş, profesyonel olarak ayrı. İnanın çok ifade edemeyeceğim ama bir tek aklıma gelen şu oldu. Şöyle desem olabilir bence dedim. Teslimiyet. Yani hani e, bu, hissettiğim bu aşkla ilgili.
Evet.
Hani kısacık teslimiyet diyeceğim.
Güzel bir e, tanım, güzel bir kelime.
Hı hı.
Yani manası derin bir kelime aslında.
Evet, evet, evet.
Teslimiyetin ne anlama geldiğini biraz düşünürsek e, gayet güzel bir cevap aslında.
Evet. Evet. Teşekkürler.
Sizi ağırladık. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık, geldiniz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Son olarak bize ya da izleyenlere bir şey söylemek ister misiniz?
Evet. Yani e, takdir eder okurlarsa e, benim e, yapı, yap, şey olumlu anla, anlatmak istemiyorum. İlerlemem için yapıcı yorumlarını iletirlerse sevinirim.
Tabii. E, güzel bir yol alabileceğimizi düşünüyorum.
Evet, sağ ol. Teşekkür ederim.
E, kaliteli bir eser çünkü.
Teşekkür ederim.
Mutlaka hem eleştirel anlamda iyi veya kötü sizi ileriye taşıyabilecek yorumlar olacaktır eseriniz için.
İnşallah.
E, tebrik ediyorum tekrardan eseriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, tekrardan ayağınıza sağlık. O zaman rica ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun her şey için.
Kendinize iyi bakın.
Siz de.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.